Hava Kuvvetleri Eski Komutanı Öztürk, T-129 Atak ve Hürkuş'la yüksek performans manevralı uçuşları gerçekleştirdi. Orgeneral Akın Öztürk, TAİ tarafından geliştirilen Hürkuş'la uçan ilk general oldu. Ankara Akıncı'daki Türk Havacılık ve Uzay Sanayi TUSAŞ tesislerinde gerçekleştirildi uçuş. Orgeneral Öztürk, T-129 Atak helikopterinden sonra Hürkuş uçağıyla uçarak meslek hayatında kullandığı hava aracı sayısını 30'a çıkardı. Geçtiğimiz günlerde Avrupa Havacılık Emniyet Ajansı test pilotlarının da uçtuğu ve onay verdiği uçak yazın tip sertifikası alacak. Halen uçağın Türk Hava Kuvvetleri için geliştirilen modeli üzerinde ise çalışmalar sürüyor. Toplam 1600 beygir güce sahip motorla uçan Hürkuş, saatte 574 kilometre hıza 10.577 metre yüksekliğe çıkabiliyor.